Geceleri tarçınlı yoğurt yemenin faydaları. Maalesef ki geceleri yemek yeme alışkanlığından birçoğumuz kurtulamıyoruz. Özellikle de yatmadan önce gelen açlık hissini bastırabilmek için hazır gıdalara başvurabiliyoruz. Sağlığımızı birçok açıdan tehlikeye sokan bu alışkanlığı iyiye çevirmemiz de mümkün. Bizi tok tutacak ve sağlığımıza zarar vermeyecek yiyeceklere yönelebiliriz. İşte bu yiyeceklerin en etkililerinden biri ise tarçınlı yoğurt. İhtiyacınız olan sadece bir kase yağsız yoğurt ve 2 çay kaşığı toz tarçın. Hazırlaması oldukça pratik olan bu karışımı her gece bir porsiyon yiyebilirsiniz. Dilerseniz tarçınlı yoğurt kürünün faydalarına hep birlikte bir göz atalım. 1. Kilo vermemize yardımcı olur. Ödem attıran besinlerin başında gelen yoğurt, tarçın ile birleştiğinde metabolizmayı hızlandırır. Yoğurt içinde barındırdığı kalsiyum, potasyum gibi mineraller ve zengin amino asitler sayesinde yağ yakımını kolaylaştırır. Tarçın ise kabızlık, hazımsızlık gibi problemlerin önüne geçerek sağlıklı bir şekilde kilo verilmesine yardımcı olur. Tarçınlı yoğurt kürü, bağırsak enfeksiyonlarına yol açan zararlı bakterilerle savaşarak rahat bir şekilde tuvalete çıkmanıza yardımcı olur. Kalori değeri düşük olan bu iki besinin karışımı özellikle de gece yatmadan önce gelen açlık hissini bastırabilmek için kuvvetli bir etkendir. Bu besinler midede daha uzun süre kalır, bu da tokluk süresini uzatır. 2. Kolesterol ve yüksek kan şekerini dengeler. Besin değeri oldukça yüksek olan tarçınlı yoğurt metabolizmanın şeker ve yağ dengesini sağlar. Düzenli olarak tüketildiğinde yüksek kolesterol, diyabet gibi rahatsızlıkların önlenmesine katkıda bulunur. Bununla birlikte sağlıklı bireylerde insülin direncini kıran bu kür, alternatif bir tedavi yöntemi olarak da tavsiye edilmektedir. 3. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Tarçınlı yoğurt kürü, grip, nezle, soğuk algınlığı gibi hayatımızı birçok açıdan olumsuz yönde etkileyen hastalıklara yakalanma riskini düşürür. İçerisinde bulunan çinko ve demir sayesinde doğal antioksidan olma niteliği taşır. Dinç ve zinde hissetmemizi sağlayarak hastalıklara karşı direnç oluşturur. 4. Kaliteli bir uyku sağlar. Uyku yetersizliği, stres ve iltihaplanma gibi çeşitli sorunlara yol açmaktadır. İltihap giderici özelliğe sahip besinler arasında yer alan yoğurt ve tarçın, boğazda oluşan iltihaplanmalara iyi gelir. Bu sayede rahat nefes alarak derin bir uyku çekmeyi kolaylaştırır. Tarçınlı yoğurt kürü sinir sistemi açısından da oldukça faydalıdır. Sakinleştirici ve gevşetici olma sebebiyle stres seviyesini azaltır. Bu sayede sizi huzurlu bir uykuya hazırlar.
5. Hafızayı ve zeka gelişimini güçlendirir. Hafıza ve zeka gelişimi konusunda önemli bir rol oynayan B vitaminleri, beyin sağlığını korumak için vücudumuzun vazgeçilmez ihtiyaçlarından biridir. Yoğurdun içerisinde bol miktarda bulunan B vitaminleri ile birlikte kısa süreli hafıza kaybı, dikkat eksikliği, unutkanlık gibi problemlerin önüne geçilebilir. Beyin için bir diğer önemli besin olan tarçın ise kısa ve uzun süreli hafıza ile doğrudan ilişkili olan hipokampus yapısındaki CREB proteinin değerini arttırarak hafızanın güçlenmesinde önemli rol oynamaktadır. Dikkat edilmesi gerekenler. Hamilelik döneminde besin değeri açısından oldukça önemli olan yoğurt, zengin kalsiyum içeriği sayesinde bebeğin kemik, kafa ve diş kökü gelişiminde büyük bir rol oynamaktadır. Fakat tarçın ile birlikte tüketildiği zaman hamile kadınlar açısından problem yaratma ihtimali yüksektir. Çünkü fazla tarçın tüketimi bu dönemde rahim kasılmalarına yol açabilir.